Herkese esenlikler diliyorum değerli arkadaşlar. Bugün Muhammed'in en yakınındaki kişilerden birisi olan, hatta Hatice ile birlikte en yakını olan, aynı zamanda damadı olan Ali'nin oluşturmuş olduğu Kur'an'a ne olduğunu, bu Kur'an'ın neden yok edildiğini analiz edeceğiz. Müminler zannediyorlar ki Muhammed'in ölümünden sonra dağınık halde bulunan Kur'an'ı ilk olarak toplatan kişi, toplamaya başlayan kişi, Ömer'in de araya dahil olmasıyla birlikte Ebu Bekir'dir. Ondan sonra bu işi Osman devralmıştır. Hayır değerli arkadaşlar, durum o şekilde değil. Bu işe ilk soyunan esasında Ali'dir. Çünkü Ali Muhammed'in çok yakınında olduğu için bu konuyla alakalı çok daha fazla bilgiye sahipti. Ayetlerin içeriğini, hangi olaylar üzerine geldiğini, hangisinin neshedildiğini, hangisinin edilmediğini, bu konuları çok daha iyi bilen bir isimdi. Tabii ki biz de yapmış olduğumuz yayınlarda İslam kaynaklarında klasik olarak verilen bilgi olduğu için ilk olarak Ebu Bekir'in toplattığını, daha sonra Osman'ın bu işi devraldığını vesaire söylüyoruz bazı yayınlarda. Ama söylediğim gibi bu İslami kaynaklardaki genel algı olduğu için, ama aynı İslami kaynaklara baktığımız zaman aslında Ali'nin bu işe ilk soyunan kişilerden olduğunu ve kendisine ait olan bir musaf olduğunu, Kur'an olduğunu ve bunun yok edildiğini de görüyoruz, anlıyoruz. Bugün söylediğim gibi bu konuyu analiz edeceğiz. Ben yayınımızı ekrana vereyim ve sunuma başlayayım. Evet değerli arkadaşlar, şu sağ tarafta görmüş olduğunuz yakışıklı, sürmeli, güzelim Ali'nin Kur'an'ına ne oldu? Neden bu kadar önemli olan şahsiyetin Kur'an'ı yok edilir? Neden Kur'an'ın oluşturulmasında kurulan komisyona bu kadar önemli olan Ali dahil edilmez? Bu konuları irdeleyeceğiz. Bilindiği üzere Hazreti Ali, Muhammed Peygamber'in en yakınıydı ve okur yazar da olduğu için Kur'an'ı bir araya toplama, kitap haline getirme konusunda daha fazla özen gösteriyordu. Daha doğrusu Hazreti Muhammed'in siyasetini ilk yazıya dökmek isteyen kişi Hazreti Ali'dir demek en isabetli bilgidir. İslami kaynaklarda bu konuda ilk girişimin Ali'den başladığını gösteriyor. Hem Kur'an işiyle meşgul olmasından, hem Ebu Bekir ve Ömer'in Fatma'nın veraset malına el koymalarından ve hem de halifeliğin kendi hakkı olduğunu ve ancak gasp edildiğini iddia etmesinden dolayı Hazreti Ali belli bir süre milletin içine girmiyor. Kur'an'ı kitap haline getirince toplum içine çıkıp bu Allah'ın kitabıdır.
indiği biçimiyle bir araya getirdim diye duyurmak istiyor. Dinleyicilerden bazıları ona boş ver git kitabını sen kendin okursun diyorlar. Yani onunla alay ediyorlar. Çünkü o zaman Ömer'in de desteğiyle Ebu Bekir halifelik makamına oturmuştu. Bu yüzden artık kimse Ali'ye isteyerek veya iktidarın korkusundan önem vermiyordu. Ali onlara Hazreti Muhammed'in size iki emanet bırakıyorum, biri Kur'an, diğeri Ehl-i Beyt'tir demesini hatırlattığı halde sözünü dinletemeyince evine çekiliyor. Evet değerli arkadaşlar, aslında Ali'nin musafının yok edilmesinde ve Kur'an'ı toplatmak için kurulan komisyona dahil edilmemesinde Ebu Bekir, Ömer ve Osman'ın Ali ile arasındaki düşmanlık yatıyor. Temel sebep budur. Çünkü Ali ile ilgili farklı rivayetler de var. Ali ile ilgili ayetlerin geldiği söyleniyor. Daha sonradan bunların Kur'an'dan çıkartıldığı belirtiliyor. Bu ayetlerde Ali'nin müminlerin lideri olduğundan bahsediliyor. Bu sünni kaynaklarda da geçiyor. Hem de çok fazla geçiyor. Dolayısıyla Muhammed aslında kendisinden sonra Ali'nin halife olmasını istiyor. Fakat Ömer'in baskınlığından dolayı ve diğer isimlerin baskınlığından dolayı, bunu istememelerinden dolayı bunu bir türlü dile getiremiyor. Dile getirdiği zaman kabul edilmiyor. En sonunda bunu ayet yoluyla Allah'a dayandırarak yapmaya çalışıyor. Fakat yine başarılı olamıyor. Ayet de Kur'an'dan çıkartılıyor ve Ebu Bekir, Ömer, Osman Ali'yi saf dışına çıkartıyorlar. Zaten Ebu Bekir ve Ömer'in Ali'ye neler yaptığını bir gün bir yayında paylaşırım kaynaklarıyla, İslami kaynaklar üzerinden. O zaman aradaki düşmanlığın hangi boyutlarda olduğunu siz de yakinen görmüş, anlamış olursunuz. Devam edelim. Tabii ki onun başına getirmedikleri kalmıyor. Bunları başka bir kitabımda detaylıca anlattım. Burada Arif Tekin'in kitabından yine yararlandım değerli arkadaşlar. Onun kitaplarını okumanızı tavsiye ederim. Çok güzel kaynaklara değiniyor. Çok fazla kaynak veriyor. Bu açıdan çok değerli bir isim. Burada gayem onun da hazırladığı bir Kur'an nüshası vardı ama kimse ne onu dinledi ne de Kur'an bir araya getirilirken onun hazırladığı nüshayı göze aldı. Sünni kaynaklardaki bilgiye göre Hazreti Ali'nin bir araya getirdiği Kur'an bir kere surelerin iniş sırasına göre ve nasih mensuh ayetlerini belirtir şekilde hazırlanmıştı. Mesela bugünkü nüshalarda ilk sure Fatiha'dır. Ama onunki böyle değildi. İlk inen sure Alak suresi olduğu için onun nüshasında ilk sure buydu. İkinci sure Müddessir, üçüncüsü Kalem, dördüncüsü Müzemmil, daha sonra Tebbet ve Tekvir gibi iniş sırasına göre devam ediyordu. Ayrıca onun nüshasında nasih, geçerli olan ve mensuh hükümleri ortadan kaldırılan ayetler belliydi. Hazreti Ali bunları ayrı ayrı yazmış ve belirtmişti. Kaynakları da açıklama kısmına ekleyeceğim.
Mevcut Kur'an, yani günümüzdeki Kur'an otuz cüz olarak belirlenmiştir. Fakat Hazreti Ali'nin Kur'an'ı, Musaf'ı yedi temel cüze ayrılmıştı. Bu da ilginç bir bilgi. Ebül Kasım Kelbi kendi tefsirinde, İbn Abdilber Tem Temhid'de, Nedim Fihrist'te, Hindi Kenzül Ummal'de ve daha birçok yazar Hazreti Ali'nin kitap haline getirdiği Kur'an ele geçseydi muhakkak ondan istifade edilecek çok şey vardı şeklinde açıklamalarda bulunmuşlardı. Yani böyle bir açıklama yapıyorsa bu alimler, bu, bu arada çok önemli alimler bunlar. Demek ki o Kur'an'da pek çok farklılık var ki bunlardan istifade edilecek. Yani o da aynı Kur'an olsa, ikisi de aynı olduğu için zaten ekstra bir şeylerden istifade edebilmek söz konusu olmazdı. Haliyle Ali'nin Kur'an'ın Kur'an'ının daha farklı olduğunu anlıyoruz bu açıklamalardan. Bunlar ayrıca Hazreti Ali'nin hazırladığı nüsha uzun zaman onun ağabeyi Cafer'in çocuklarında kalmış. Zaman içinde bazıları bu nüshayı kimi yerlerinden yıpranmış, harfleri silinmiş şekilde Ebu Yali Hamza el-Haseni adındaki şahsın yanında bulmuşlar ve daha sonra kitap ortalıktan kaybolmuş bilgisini de aktarıyorlar. Kaybolmuş mu yoksa kaybedilmiş mi? Yani Ali gibi bir ismin kitabının kaybolması söz konusu olamaz. Öyle değil mi? Dolayısıyla bu kitabın, bu musafın, bu Kur'an'ın bilerek, kasıtlı olarak yok edildiğini açık şekilde anlayabiliyoruz. Suyuti, İbn Şirin'in ben Hazreti Ali'nin hazırladığı Kur'an nüshasına ulaşmak istedim. Çok uğraştım, araştırdım ancak ulaşamadım açıklamasına da yer veriyor. Birçok kaynakta Ebu Bekir'in halife seçilmesi bölümünde Hazreti Ali'nin Kur'an çalışmasından söz ediliyor. Bu yoğun işlenen bir mevzu. Hazreti Ali, ben Hazreti Muhammed'in ölümünden sonra yemin içtim ki Kur'an ayetlerini kitap haline getirmeden cuma namazı dışında evden çıkmayacağım diyor. Hazreti Ali hakkında övgü anlamında yüzlerce hadis var. Onun ne kadar ağırlığı olan bir karakter olduğunu anlatmaya gerek yok. Zaten biliniyor. Bu kadar önemli olan birinin neden hem Ebu Bekir hem de Osman döneminde oluşan Kur'an komisyonlarında görev almamış olduğunu dikkatlerinize sunuyoruz. Yani bu kadar önemli bir şahsiyet, Muhammed'in en yakınındaki şahsiyet, Muhammed'in damadı olan şahsiyet, Kur'an'ın oluşturulma, toplatılma komisyonlarına dahil edilmiyor. Çünkü söylediğimiz gibi Ebu Bekir, Ömer ve Osman onu dışlıyor. Aralarında ciddi bir rekabet var, ciddi bir düşmanlık var. Bu sebepten dolayı dahil edilmiyor. Bu sebepten dolayı onun musafı, Kur'an'ı yok ediliyor.
Kur'an'da, ha burası önemli bakın. Kur'an'da Hazreti Ali'den bahsedilen ayetler var. Bu ayetlerdeki bu kısımlar daha sonradan çıkartılıyor. Kur'an'da Maide suresinin altmış yedinci ayetinde Ey Resul, Rabbinden sana indirileni tebliğ et, halka söyle. Eğer bunu yapmazsan peygamberlik görevini yerine getirmemiş olursun. Allah seni insanlardan korur deniliyor. İşte burada bir cümleciğin yazılmadığını, Kur'an ayetleri toplanırken kayda geçmediğini belirten önemli İslam düşünürlerinin aktarımları var. O da Rabbinden sana indirileni tebliğ et, halka söyle cümlesinden hemen sonra ki Hazreti Ali inananların lideridir cümlesidir. Bunu söyleyen ise Hazreti Muhammed'in amcaoğlu meşhur İbni Abbas'tır. Bakın bunu belirten kişi çok önemli bir isim. Burada olay tam anlaşılsın diye bir kısa bilgi vermem gerekiyor. Bir kere bu ayetin içinde bulunduğu Maide suresi Medine'de ve Hazreti Muhammed'in son zamanlarında inmiştir. Surenin iniş zamanı tabii ki önemli. Bir de her ayetin sebep-sonuç ilişkisi vardır ve ilgili dalda uzman olanlar bunu yazmışlardır. Az önceki ayetin sebep-sonuç ilişkisi kısmında şunlar geçiyor. Kimi yorumcular Hazreti Muhammed'e peygamberlik görevi verilirken o ben tek bir kişiyim, nasıl başarabilirim şeklinde kaygılarını dile getirince ayet buna bir yanıt olarak inmiştir diyorlar. Yani moral için inmiştir. İbni Ebi Halem, İbni Cerir Taberi, İbni Asakir de Ebu Said el-Hudri'den aktararak aslında bu ayetin Hazreti Ali için indiğini belirtiyorlar. Yine İbni Merdeveh İbni Abbas'a dayandırdığı şöyle bir hadis aktarıyor. İbni Abbas bu ayet için Hazreti Ali müminlerin yöneticisidir cümlesi de vardı ve biz böyle okuyorduk diye aktarıyor. İbni Abbas çok önemli bir isim ve pek çok İslam alimi bunu belirtiyor. Yani değerli arkadaşlar, burada bazı tefsirciler ayeti kıvırarak bu ayet moral olarak gelmiştir diyerek Ali için geldiğini görmezden saymaya çalışıyorlar. Halbuki Maide suresi Kur'an'ın bildiğiniz gibi en son inen surelerinden birisidir. Yani Müslümanların güçlü olduğu dönemde inen bir suredir. Hadi Mekke'de ilk inen surelerden birisi olsaydı o zaman tamam, Müslümanlar zayıf, Muhammed zayıf, korkuyor. O yüzden ona moral için böyle bir ayet gelmiş diyebilirdik. Fakat söylediğimiz gibi Maide suresi en son inen surelerden birisi olduğu için moral için geldiği iddiası çok zayıf ve mesnetsiz bir iddia. Çünkü o dönemler çok güçlüydü Müslümanlar ve moral için böyle bir ayetin gelmesine gerek yoktu. Doğal olarak ayetin Hazreti Ali için geldiğini belirten açıklamalar en makul olan açıklamalar. Bu ayetten net olarak şu anlaşılıyor. Allah Muhammed'e korkma, Hazreti Ali'yi kendinden sonra halife olsun diye şimdiden ilan et, yoksa görevini yerine getirmemiş olursun diyor.
Yani bu ayette hani ona moral olarak korkma denildi diyorlar ya, aslında ona Ömer'den, Ebu Bekir'den, diğer sahabelerden korkma. Ali'nin halife olduğunu senden sonra açıkça beyan et deniliyor. Ama sonradan ayetin bu kısmı çıkartılıyor, Ali'den bahseden kısım. Bu bilgiler İmam Suyuti, Şevkani, Vahidi gibi Kur'an yorumcuları ve diğer birçok İslami kaynaklarda işlenmektedir. Bayağı isim var, bayağı kaynak var. Bunları açıklama kısmına ekleyeceğim buradaki altıncı maddeye. Devamında da epey kaynak var. Hazreti Ali bir gün hutbe okurken orada bulunanlara benden Kur'an hakkında ve diğer konularda istediğinizi sorabilirsiniz. Çünkü ben herhangi bir ayetin gece mi, gündüz mü, ovada mı, dağda mı, nerede indiğini iyi biliyorum diyor. Yani detayına kadar bilgim vardır demek istiyor. Tabii ki o sırada kendisine her konuda sorular yöneltiliyor. İlk soru İbn-i Keva'dan geliyor. Daha sonra Sasa bin Sahvan ve Asba bin Nebate sorular sormaya başlıyorlar ve toplantı soru cevap şeklinde uzuyor. Konu orada sorular, sorulan sorular ve yanıtlar olmadığı için ben o sırada olup bitenleri buraya taşımıyorum. Maksadım Hazreti Ali'nin İslam literatüründe nasıl işlendiği, nasıl bir olduğu konusunda biraz bilgi vermek. Ali'nin az önceki açıklaması birçok kaynakta anlatılıyor. Bunlardan birkaçının isimlerini verelim. Bir daha hatırlatmak istiyorum ki tüm bunlar İslam'da ehli sünnet sayılan ünlü musannaflar tarafından kaleme alınmış. Zaten İslam'da bunlar meşhurdur. Kimileri belki sunduklarım Şia kaynakları sanır diye bunu belirtmek istedim. Evet değerli arkadaşlar, bu kaynakların hepsi Sünni kaynaklardır. Bu bilgilerin hepsi Sünni kaynaklarda geçiyor. Burada Arif Tekin bunu da bildiriyor ki kendisine sen Şia kaynaklarını veriyorsun, sapıtmışsın falan diye saldırmasınlar diye. Bu Sünni alimlerin isimlerini veriyor. Bunlardan İbni Hacer Askalani ki çok ünlü bir hadis alimidir. Fethül Bari adlı Buhari şerhinde, Hakim Müstedrek'te, Heysemi Mecme'ü Zevaid'de, Dani Es-Sünenül Varidül Fil Fiten'de, İbni Ebi Şeybe Musannaf'da, Ebu Yali Mevsih kitabında, Müsned'inde, Tahavi Müşkil Asar'da, Abdurrezzak kendi tefsirinde, Hatibi Bağdadi El-Fakih vel Mütefakkih'te, Ezreki Ahbar-ı Mekke'de İbni Abdilber hem Camiül Beyan İlim hem de İstiab'da, İbni Cerir Taberi Camiül Beyan tefsirinde, İbni Kesir kendi tefsirinde, Muhibbiddin Taberi Zehahirül Ukba'da, Menavi Feydül Kadir Camiül Sayır şerhinde, Hindi Kenzül Ummal'de görüyorsunuz kaynakları. Bunlar çok önemli alimler. Çoğu ünlü alimler zaten ve hepsini vermiyor. Daha sayamadığım birçok İslami kaynakta Hazreti Ali'nin bu açıklaması geçiyor ki burada yirmi civarı kaynak veriyor kaynak kısmında.
Hatta kimi kaynaklarda değişik yerlerde defalarca tekrarlanıyor. Yani değerli arkadaşlar, bu konu Sünni kaynaklarda geçiyor ve çok fazla kaynakta geçiyor. İşte böylesine meydan okuyan. Şimdi değerli arkadaşlar, Ali burada meydan okuyor hutbede. Bundan bahsettik. Benden Kur'an hakkında ve diğer konularda istediğinizi sorabilirsiniz. Çünkü ben herhangi bir ayetin gece mi, gündüz mü, ovada mı, dağda mı, nerede indiğini, hangi sebeple indiğini iyi biliyorum diyor. Yani Ali meydan okuyor. Ben diyor Muhammed'in en yakınıyım. Hangi ayet nerede indi, gece mi indi, gündüz mü indi, ovada mı indi, hangi olay üzerine indi, bunları çok iyi bilirim diyor. İşte böylesine meydan okuyan ve döneminde bilgi bakımından hiç kimsenin cesaret edip de karşısına çıkamadığı bir Ali, hazırlanan Kur'an'ın hiçbir aşamasında yoktur. Peki bu normal bir şey mi? Tabii ki normal bir şey değil. Söylediğimiz gibi Ebu Bekir, Ömer ve Osman'la Ali'nin arası açıktı. Ebu Bekir'le Ömer'in Ali'ye neler yaptığı İslami kaynaklarda teferruat, teferruatlı bir şekilde anlatılır. Ali'ye etmediklerini bırakmamışlardır. Zaten Ali ile Ayşe arasında da savaşların olduğunu biliyorsunuz. On binlerce Müslümanın bu savaşlarda katledildiğini biliyorsunuz. O yüzden Ali, Ebu Bekir, Ömer, Osman muhtemelen Ayşe'nin de dahil olduğu ekip tarafından saf dışı edilmiştir. O yüzden bu kadar önemli bir şahsiyet olduğu halde, Muhammed'in en yakın olduğu halde ne Kur'an'ına itimat edilmiştir ne de Kur'an'ın tekrardan oluşturulma komisyonuna dahil edilmiştir. Kaynakların bir kısmı burada değerli arkadaşlar. Bakın burada sadece dört madde var ve dördüncü madde bayağı geniş, bayağı bol kaynaktan oluşuyor. A, B, C, D, E, F, G, iki tane D koymuşum. sekiz on tane farklı kaynak var ki bu dördüncü madde dokuz madde var. Bunların hepsini açıklama kısmına ekleyeceğim. Evet, sunumumuz bu kadar değerli arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Farklı bir yayında tekrardan birlikte olmamız dileğiyle hepinize iyi akşamlar diliyorum. Esen kalın.